Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, bugün size sağlıklı bir gebelik takibi nasıl olmalı ondan bahsedeceğiz. Bunun yanında gebelik süresince olmazsa olmaz testler ve takviyelerden bahsedeceğiz. Sağlıklı bir gebelik takibi aslına bakarsanız ta gebelik elde edilmeden planlanmalı. Gebelik takibi planlandığı dönemde yapılacak bir kan testiyle anne adaylarının yaşayabileceği demir, D vitamini ve B on iki gibi mineral eksiklikleri saptanıp yerine konması önemlidir. Ayrıca gebelik planlaması döneminde smear testi yaparak rahim ağzı kontrolünün yapılması ve bir diş hekimi kontrolüyle gebeliğe başlamadan ağız sağlığının sağlanması da istediğimiz şeyler. Gebelik süreci boyunca aslına bakarsanız bebek için faydası olduğunu bildiğimiz temelde beş tane takviyeden bahsedeceğim. Birincisi ilk on iki haftada olmazsa olmaz folik asit. Günlük dört yüz mikrogram folik asit tüm gebelerin hatta gebelik planlama aşamasında bile üç ay öncesine kadar başlamasını öneriyoruz. Bunun yanında gebelik boyunca probiyotik kullanan annelerde bebeklerinin daha az alerjik hastalıklara yakalandığını biliyoruz. Ayrıca omega üç desteğinin de bebeğin nöral gelişimi ve I Q'suna etkisine olduğuna dair çalışmalar da mevcut. Bunun yanında D vitamini ve demir desteğini de çok önemsiyoruz. Gebelik tanısı konduktan sonra ilk muayenede en önemli şey bebeğin ve kalp atışlarının gözlenmesi. Sonrasında gelişimi devam eden bebeğin genetik yapısıyla ilgili testler başlıyor. Bu takip süresince ikili ya da dörtlü tarama dediğimiz testlerle ya da anne kanından bebek D N A'sını araştırma yöntemiyle ortaya konabilecek bir durum. Sonrasında bebeğin detaylı ultrasonla organlarının araştırılması, şeker testi ve gebeliğin yavaş yavaş son dönem takiplerinin planlaması. Son döneme geldiğimizde takipler sıklaşıyor. Ayrıca bebeğin pozisyonu, kilosu ve annenin sağlık durumuna göre doğum şeklini belirliyoruz. Herkese sağlıklı doğumlar dileriz. Herkese sağlıklı doğumlar dileriz.